Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slide nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle programımıza giriyoruz. PhotoStage Slide'a. Girdikten sonra Add Photos yazıyor. Buraya giriyoruz. Girsin. Girdikten sonra resimlerimiz çıkıyor burada. Ben mesela şunu yapacağım. Buraya yapıyorum. Bir daha yapmak istiyorum. Şunu da yapıyorum. Müzik koymak istiyorsanız koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Sevmiyorum. Ondan sonra karşıdan yüklemelere giriyorum. Orada da vardı. Evet. Şunu da aç diyelim. Bir daha add post yapalım. Ve şunu bir daha koyalım. Böyle bir slide oldu arkadaşlar şu anda. İlk başa müzik koymanız lazım. Ben koymayacağım. İkinci şunu koyalım. Üçüncü şu. Dördüncü de şunu koyalım. Yükleniyor bunlar. Yüklendi şu anda. Bu slide şu anda hazır. İki tane yapmışız. Neyse, önemli değil. Ve en başa alalım. Aldıktan sonra başlata diyorsunuz. Başlaması lazım. Bekleyelim. Başlattık. Ve kendi böyle gidiyor. Gidiyor. O çizgiyi geçtikten sonra diğerine, o çizgiyi geçtikten sonra diğerine, o çizgiyi geçtikten sonra diğerine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi, iyi slaytlar.